Kasap sözcüğünü Türkçeden biliyorsanız bir hayvanı boğazlamak, kesmek anlamındaki Arapça fiili zaten çantada keklik.
قصب.
Aslına bakarsanız hayvanı kesmek anlamındaki Arapça özel fiil
ذبح.
kasabe ise ondan sonraki bir işlem. Kesilen hayvanı uzuv uzuv, kısım kısım parçalarına ayırma işlemi. Zaten lügattaki tanıma göre de
قصب الشاة.
koyunu kasabe yapmak demek,
فصل.
derisi yüzülmüş hayvanı iri parçalar halinde kesmek, grup grup parçalarına ayırmak, taksimlemek, etini, yağını, kemiklerini, sakatatını ayrı ayrı gruplandırmak demek. Bu manada fassalaha,
قطعها عضوا عضوا.
hayvanı organ organ ayırmak, şunlar ön kol, şu but, şu da kaburga diyerek tek tek uzuvları kesip ayırmak, doğramak demek. Bu kasabe fiil kökünden bir mübalağa sigası olarak türeyen,
قصاب.
Türkçemizdeki kasabın Arap atası olup meslek bildiren bir vezinde gelmiştir. Şu halde kesip doğradı da mesleği kesip doğramak, parçalayıp taksim etmek olan şu abi.
قصب. قصاب.
İlginç şekilde bu
قصب.
kökünün ayrıca ya da vakıflı okursam kelimesiyle de bağı kuvvetli.
قصبة. قصب.
Fiil olan kasabe kesmek demekti ya arkadaşlar, sonu yuvarlak T harfli D kesinlikle bu kesmek köküyle ilintili olarak giriş çıkışı kesilmiş müstahkem yer veya belde anlamında kullanılmıştır tarih boyunca.
قصب.
Bizdeki kasabanın hikayesi de bu anlayacağınız. Görselle anlatmak istersem de bilhassa Orta Çağ'da köyden büyük, şehirden küçük yerleşim merkezleri korunaklı kılınması amacıyla sur ve kalelerle çevrilerek dışarıyla irtibatları kesilirdi. İşte bir yerleşim yeri adı olarak bugün hala kullandığımız kasaba sözcüğünün bu derste gördüğümüz kesmek fiili ile son derece kuvvetli bir bağı bulunuyor.
قصب.
Fiil olan kesti, sonunda yuvarlak T bulunan ismi ise giriş çıkışları kesili yerleşim beldesi, namı diğer kasaba.
قصب. قصب.
Diğer taraftan yine sülasi
قصب.
kesmek fiil köküyle bağlantılı bir sözcüğü daha kodlamanın tam yeri ve zamanı. Çünkü Arapçada ya da full hareke okursam bir isim olarak kamışlık veya sazlık, kamışlık bölge, kamışlar, sazlar anlamına geliyor.
قصب. قصب.
Kamış ile kesmek arasındaki ilintiyi merak edenlere çocukluğumda kaval yapacağım diye kamışlıkta kuru bir kamışı kırmaya çalışırken elimi kestiğimi söylemem yeterli gelecektir sanırım.
Aslına bakarsanız bu kamış sözcüğü ile kesmek anlamı arasında muazzam bir korelasyon var.
Kasab, kasabe,
Kırılan olgun bir kamış kolayca tehlikeli bir bıçağa dönüşüp elinizi kesebilir. Yine belgesellerden bilirsiniz ki doğada survivor olmak isteyen birinin eline bıçak vermeseniz bile o şu kamış bitkisinden kasap gibi kesip doğramaya yarar muhtelif çap ve ebatta şu gibi aletleri kendi başına da yapabilir.
kasab,
Şu halde kasabe kesmek fiili ile kasab kamış arasında da güçlü bir bağ var. Bu kadar kesmek fiilinden bahsetmişken ben de keseyim artık diyeceğim ama es geçmek de istemem. Şu sözcüğü kasaba anlamına geldiği gibi arkadaşlar, şeker kamışının bir teki anlamında
kasabetun, kasab.
sözcüğünün teklik bildiren formu olarak da karşımıza çıkabilir. Bu manadaki kasaba, Redkit ve Düldül ikilisinin her kasabaya girişte okumadan geçmedikleri o levhanın da bir parçasıdır. Şu halde kasaba hem yerleşim yerinin adı hem de şu tabelaya destek olan tekil kamışın adı. Kodlamaları ilham verici bulanlar beğenmeyi unutmasın lütfen. Hoşça kalın.